Eğer kubbe ayakta kalırsa biz de ayakta kalırız. Bir gece Sinan kalfalarını toplayıp gizli bir deney yaptı. Kervansarayın avlusunda taşların arasına ince kanallar açtı. Mumlar yaktı, dumanı taşların içine yönlendirdi. Birkaç dakika sonra duman minik deliklerden süzülerek gökyüzüne çıktı. İşte, dedi, taşın nefesi. Bu nefes olmadan hiçbir kubbe ayakta kalmaz. Kalfalar hayranlıkla izledi. Kara Ahmet Çelebi gülümsedi. Sen yalnızca taşları değil, insanları da nefeslendiriyorsun. Çünkü taş nefes alınca halk da huzur bulur. O gece Sinan rüyasında yine Tuna kıyısına gitti. Yağmur yağıyor, sular kabarıyordu. Köprü ayaklarına çarpan dalgalar arasında üç satır yankılandı. Taş nefes alınca sır susar. Sır susunca yol görünür. Yol görünürse kubbe doğar. Sonra bir silüet belirdi. Bu kez Barbaros değil, bizzat Kanuni Sultan Süleyman rüyasına girmişti. Elinde ipekten bir harita vardı. Üzerinde Tuna'dan Edirne'ye uzanan ince bir çizgi. Kanuni Sinan'a bakarak dedi ki, bana öyle bir eser yap ki düşman gölgesini görmeden yenildiğini hissetsin. Ve bana öyle bir kubbe yap ki dualar göğe yükselirken taş da dua etsin. Sinan gözlerini açtığında sabah olmuştu. Rüyayla gerçek birbirine karışmıştı. Ama artık biliyordu. Süleymaniye yalnızca başlangıçtı. Edirne'de yükselecek olan Selimiye, sırların en büyüğünü taşıyacaktı. Sinan İstanbul'a döndüğünde Kanuni onu derhal huzuruna çağırdı. Odanın ortasında bir harita, etrafında vezirler vardı. Rüstem Paşa hemen atıldı. Padişahım, işte mimarınız geldi. Sorun ona, taş gerçekten nefes alır mı yoksa büyüyle mi uğraşıyor? Kanuni gözlerini Sinan'a dikti. Söyle bana Ulu Sinan, bu sır nedir? bin iki yüz seksen dokuz ne anlama geliyor? Sinan ağır adımlarla padişahın yanına yürüdü. Elini defterine koydu, sonra başını eğdi. Hünkârım, taş nefes alır. Almazsa kubbe çöker.